Neden İslam'da insanlar korkutuluyor? Bugün birçok insan İslam'ı sevgiyle değil, korkuyla tanıyor. Cehennem, azap, kabir, hesap, günah, ceza. Oysa Kur'an'a baktığımızda şunu görüyoruz. Rahmet ve şefkate bağlı kelimeler azap ve korkuya bağlı olanlardan kat kat fazla. Ve Kur'an'ın her suresi şu ifadeyle başlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu rastgele bir giriş değil, bu bir frekans ayarı. Bir de dil meselesi var. Arapça katmanlı bir dil ve her kelime birden fazla anlam taşıyor. Ama Kur'an'daki bazı kelimeler Türkçe çevrilirken çoğu zaman en sert, en korkutucu anlam seçiliyor. Mesela uyarma, sonuç, karşılık, yüzleşme gibi anlamları da varken neredeyse otomatik olarak azap, ceza, helak diye çevriliyor. Bu çeviriler teknik olarak yanlış olmayabilir ama tek anlammış gibi sunulması büyük bir sorun. Çünkü dil değişince Tanrı algısı değişiyor. Tanrı algısı değişince insanın ruh hali değişiyor. Ve ruh hali değişince din ya şifa oluyor ya da travma. Peki neden bu korku dili bu kadar yaygın? Çünkü korku daha kolay kontrol edilir, daha hızlı itaat üretir, daha az sorgulama doğurur. Sevgiyle bağlanan insan bilinçlidir. Korkuyla bağlanan insan pasiftir. Ve sistemler pasif insan ister. Buradan hoca, sistem, otorite meselesine geliyoruz. Birçok yerde din, insanla Allah arasındaki doğrudan bağ olmaktan çıkıyor. Araya aracılar giriyor ve dil şuna dönüşüyor. Şunu yapmazsan yanarsın. Bunu sorgulama, günaha girersin. Biz biliriz, sen bilmezsin. Bu dil Allah'ı yücelten bir dil değil, insanı küçülten bir dil. Kur'an'da korku yok değil ama uyarı ile tehdit aynı şey değil. Ruh egoya bağlı kaldığında kendi dengesizliğinin sonucunu yaşar. İçten yanar, yüzleşir, arınır. Ama bu süreç Allah seni yakacak diye anlatıldığında sorumluluk insandan alınır, korku yerleştirilir. Benim anlatımımda sorumluluk sizdedir. Sistemin anlatısında ise korkuyla itaat beklenir. Bu yüzden bugün birçok insan Allah'ı sevgi veren bir kaynak gibi değil, ceza dağıtan bir veli gibi algılıyor. Oysa cezayı veli evde hüküm sürmek için kullanır. Allah'ın bunu mal etmek, onu aciz ve sınırlı bir otorite gibi göstermektir. Kur'an'da insan korkuyla bastırılan bir varlık değil, akleden, sorumluluk alan ve muhatap alınan bir varlıktır. İslam Allah'a karşı teslimiyetten gelir, korkudan değil. Ben sizi bana, bir hocaya ya da bir yapıya bağlamak istemiyorum. Benim derdim özgürleşmeniz.